Hepimizin hem öğretmen hem öğrenci olduğu yüzyılımızda eğitim mekana ve zamana bağlı kalamazdı. Bu düşünceyle bakanlığımız yenilikçi, dinamik ve esnek bir sistem olan uzaktan eğitim portalını hayata geçiriyor. Bu sistemle bakanlığımıza bağlı tüm birimler zamana ve mekana bağlı kalmaksızın uzaktan eğitimlere katılıyorlar. Yurdun her köşesi okul, hepimiz öğrenci ve öğretmen olarak bu sistemin içindeyiz. Birlikte öğreniyoruz, geliştiriyoruz. Bakanlığımız personel ve kursiyerlere dijital çağa uygun ve verimli bir sistemle canlı dersler, sanal sınıf, konferans görüşme ve asenkron eğitim sayesinde yurdun her köşesinde aynı kalitede ve seviyede ulaşıyor. Maliyeti uygun, yüz yüze ve ulaşılabilir olan bu portal, bakanlığımızın ihtiyaç duyduğu tüm eğitimleri içeriyor. Personel, süreç sonunda yapılan bir değerlendirmeyle sertifika sahibi oluyor. Bunun yanında etkinlik talep takip portalıyla da geleceğimizi planlıyoruz. Bakanlığımızın amaç ve hedefleri doğrultusunda personelin yurt içi ve yurt dışındaki eğitim planlaması çevrim içi bir platform üzerinden yapılacaktır. Tüm eğitim faaliyetlerinin yönetilebildiği uzaktan eğitim yönetim ve takip sistemi platformu oluşturulacaktır. Bu sistemle çevrim içi etkinlik takip imkanı sağlanacaktır. Sistem, elde edilen tüm bilgilere ait bir arşiv sağlayacak, eğitimlerin maliyet ve zaman değerlendirmesine yardımcı olacak, çalışanlar için dijital bir veri bankasına dönüşecektir. Bakanlığımız bu iki sistemle hem bugünün eğitiminin kalitesini artırıyor, hem de yarınlara bilgi aktarımını garantiye alıyor. Birlikte öğreniyor, birlikte geliştiriyor, geleceğimizi planlıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.